Yeni bir videoma hoş geldiniz. Kuaförün oraya geldim, önüne geldim. Park ettim, kuaföre gireceğim. Önce videomu başlayayım dedim. Şöyle beyazları bir kapatalım. Şu alnımı vurduğum yer hala acıyor arkadaşlar. O nasıl vurmaktı ya? 2.29 olmuş ya. Allah'ım arkadaşlar. Özel bunun için Edeka'ya geldim. Suşa. Bu kakao için. 2.29 olmuş bunlar. Nesquik var. İşte başka kakaolar var. Ama bizim çocuklar Haferflocken olsun ne olursa olsun bu kakaoya alıştılar. Bunun için de buraya geldim. Başka içmiyorlar. Kuzum, Cihan sana kapıyı açmadı mı yanında yatman için? Şimdi eve geldim. Kahvemi, cappuccino'mu hemen şöyle hazırladım. Kuaförde dip boyası işte. Extension'lar kaldırıldı. Başka bir şey, yani yukarı kaldırıldı. Başka bir şey yapmadım. Tabii kakao <laughs> uğradım da şunlar ne olur bir Angebot'a gelse de gene bir karton alsam. Arkadaşlar Angebot'ta bunları 99 sente alıyorduk. Benim son aldığımda 1.69'du bu. 1.69 olduğunu biliyorum ben. Ama 2, kaçtı, 2.29 muydu gördünüz? Şöyle bir tane gris dese canım istedi. Şey irmikli. Bunlar fındıklı böyle Nussschleifeler, pastalar. Onlardan aldım. Grünländerler Angebot'taydı. Bir tane kendime aldım. Bunu ben seviyorum. Bu biraz daha würzig böyle, ne derler, tadı daha belirli böyle şey değil, yumuşak mild değil, normal kaşar gibi. Çöp poşeti. Bir de bakın böyle Megel'in Steinofenbrot, normal ekmek. Baget gibi değil de normal ekmek. İçinde şey peynirli, peynirli değil mi? Kräuterfüllung, pardon, Kräuter. Şey var, baharatlı bu ekmekten aldım fırına sürmek için. Benim Edeka'ya gidince sevdiğim bu şeyler. Allah'ım Laugenbaguette böyle ve şey aldım arkadaşlar, Dr. Wagner'ın pizzasını aldım. Die Backfrische. Bu da Angebot'taydı. Bir de bunu deneyelim bakalım dedim. Hep Dr. Oetker'in şu kenarları şey olan var ya, bu öyle değil ama bir de bunun tadını deneyelim diye iki tane aldım. Bakın biri üstü domatesli. Domatesle basilikum. Birinin üzeri de sadece peynirli böyle. Yani bunları aldım. Ya kahve almaya gidiyorum oraya tekrar. Ya gördünüz mü? Ben böyleyim. İşte neyse. Şimdi kahvemi içeyim şöyle bir. Ondan sonra iş başına saat 12. Kuzum ne oldu? Ha? Bugün işim çok acele aşkım. Yetiştiremeyeceğim yoksa. Cihan'a pizza yapıyorum. Pizza aldım ya bugün artık. Aslında pirinçli ıspanak yapacaktım. Ispanak yemeği pişirmeyi düşünüyordum. Pizza olunca ben dedim ıspanak yemeği pişireceğim ha, ıspanak.
Du bist so schlau, es ist genau der gleiche Ding, Anne. Und da sind deine Dinger drin.
Tamam işte ver bana.
Aber wenn ich das jetzt auch im Warenkorb tue.
Tamam, onları sil o zaman. Sen girmişsin ya zaten benim account'uma Amazon'da.
Ja?
Daha ne? Pizzaların ikisini de yaptım şimdi. Bu çeşidi de yaptım. O vier Käse, 4 çeşit peynir olandı. Bu üzerinde pesto olan, bu basilikumla yapılıyor ya. Hangisi daha güzel çok merak ediyorum. Cihan yiyor. Cihan güzel mi?
Ja.
Hangisi daha iyi? Die Ofenfrische yoksa Dr. Wagner? Bu. Ofenfrische.
Ofenfrische.
Kenarları pof olan var ya Dr. Oetker'in, o diyor. Ben de merak ettim şimdi. Bu daha çıtır gibi ama. Ama bu da güzel Cihan. Angebot'a gelince bunu alayım. Tamam?
Mhm.
Hangisi Angebot'ta olursa onu. Bir bunu, bir onu, bir onu, bir onu. <laughs> Artık. Yoksa 4 euro. 4 euro. Şu el dilimi aldım, yiyeyim artık. Bunu böyle bir bırakayım. Şimdi Miley de yer. Pizza olduğu zaman çerez. Böyle çerez gibi. Al al ye. Miley'in regallerini kuruyorum. Galaxy regalleri vardı ya. Bunları kurmakta ne var dedim ya. İki şey böyle birbirine vidalanacak. Bu kadarını da becerebilmem lazım. Güzel bir şey var zaten. Anleitung var bunun. Aha. Oh, kırma. Aman aman kırma. Aman hayır, kırmayacağım. Bu iş olacak. Regalin biri tamamdır. Miley'im.
Ah.
Çok merak ediyorum nasıl olacak odanda kızım.
Boah, ich hab mir erst eins geholt.
Ha? İki tane, iki tane. Tamam.
Noch eins aber.
Ha?
Noch eins.
Ya. Şimdi oldu zannedersem. Evet. So. Sıra geldi ikincisine. Ve ikinci rafla devam ediyorum burada. Aslında doğru biraz zor oluyor. Sıkılaştırması. Birbirine tutacak ya. Yerleştirdik. Sanki böyle yukarıdan 1 milim oynuyor, 2 milim değil mi Miley?
Ja.
Ama neden? Bak şimdi. Şöyle bir bakalım ama aynısı.
Ah.
Aynısı aslında. Bakar mısın?
Das ist sozusagen das, aber in so.
Aynısı. Bunu da öyle çevirdik.
Aber nein.
Bunu da öyle çevirdik.
Anne, das Ding hier mit diesem Ding, wo es so absteht, ist hier. Das hier ist flach.
Ya. Ya ondan üçlü olduğu için.
Hier ist es nicht flach.
Üçlüyü öyle yapmışlar. İkiliyi öyle yapmışlar. Ondan herhalde. Evet.
Ja, super, passt jetzt ja nicht mal mehr hin.
Ya.
Ist mir egal.
Öbürküsü şeydi. Alçaktı ya, onun için oraya oluyordu. Olmazsa başka bir şey koyarsın oraya kızım. Onu çekersin ama şimdilik bir dursun.
Okay, hab. Jetzt besser?
Evet. Şimdilik iyi oldu Miley. Cidden iyi oldu. Öbür türlü cidden yani o fark beni rahatsız ediyordu. Gerçi burada da 1-2 milim. Milim milim oynuyor ama böyle bak.
Ach nee, Anne, jetzt nicht das auch noch.
Evet, onu da keseceğim şimdi alttan. Cızıt. Ama neyse, güzel oldu. Vay Miley be. Cidden burası çok güzel oldu böyle. Değil mi?
Ja.
Ay süper. Onu alıp onun yerine başka bir şey, o ağacın yerine başka bir şey.
Nein, sieht gut aus.
İyi mi? İyi hadi bakalım, bu kız da her şey gut aus diyor. Yeter ki iş çıkmasın. Kız! Ne gördüm?
Ah.
Sen benim güneş koruyucumu mu aldın?
Hayır. Evet.
Evet diyor, neyse ben bulurum oradan. Bu işi de hallettimse bir kahvelen pastayı hak etmişimdir şimdi. Kendime bir cappuccino ve bugün aldığım şu pastaların bir tanesini yiyeceğim. Ne? Kitap videosu mu bakıyorsun yine sen? Ha? Kitap videosu mu bakıyorsun? Kitap. Ne olacak bu kitaplarla bizim halimiz? Bakalım ne zamana kadar okuyacak benim kızım. Fındıklı pastaları çok seviyorum. Fındık, ceviz, böyle şeyler tam benlik. Şöyle keseyim. Güzel. İyilede olan bu İyile'de de oluyor. İçinde büyük büyük fındıklar oluyor onun. Daha bir lezzetli oluyor. Ama bu sefer Edeka'ya gittiğim için böyle aldım. Şimdi bunu keseyim de şöyle ağzıma göre <laughs> güzel. Heh, tamam. Valla bu bir tane de yiyen olmazsa ben bunu yarın da yerim. Kahvemin yanına pastam şöyle hazır oluverir hemen. Üstümü değiştirdim hemen. Rahat bir şey giydim. Ben bu dolabı yaparken niye rahat bir şey giyip de yapmadım anlamıyorum. Sanki bir daha bir yere gideceğim. Saat kaç? Saat 6:20 geçiyor. Zaten bir yere çıkmayacağım. Çok yaşa kızım, çok yaşa. Annemler falan burada olsa hani eğer geç falan çıkıp gidiyorum yanlarıma, onlar da yok. Niye değiştirmediysem yani o beyaz pantolonla var ya, beyaz ne kadar yerler temiz olursa olsun arkadaşlar hemen şey leke şu bu oluyor. Şimdi şöyle bir pasta yiyeyim. Rahat rahat pasta. Gökkuşağını görüyor musunuz arkadaşlar? Hep böyle gökkuşağı gördüğümüz zaman Kira aklımıza geliyor. Çünkü o gün de böyle yağmurlu bir gündü. Çok yağmur yağmıştı ve arkasından böyle bir gökkuşağı çıkmıştı. Hiç unutmuyorum. Bayağı böyle bir şey gökkuşağıydı. Böyle daha da büyük bir gökkuşağıydı. Onun için böyle gökkuşağı gördüğümüz zaman hep Kira aklımıza geliyor. Hani derler ya, über die Regenbogenbrücke, gökkuşağı köprüsünden geçtim ben artık dermiş gibi bir işaret gibi bir şeydi bize o gün böyle. Yani işte böyle bazı şeyler böyle insanın beyninde, yüreğinde böyle kazılı kalıyor. Saçlarım ilk boyandığında bayağı böyle bir koyu oluyor. Zamanıyla yıkandıkça açılıyor. Arada böyle sarılar var ya, benim eski sarılar. Onlar böyle gittikçe böyle açılıyor. Ama böyle koyu benim daha çok hoşuma gidiyor niyeyse.
Cidden yani ben koyu renkten çok çok memnunum. Bugün makyaj falan yapmadım ama yine de bakımımı yapacağım yatmadan önce. Yüzümü temizliyorum her zamanki gibi. Kamera ya Rabbim ya, niye bir açık renk bir koyu renk oluyor? Bir türlü ayarını tutturamıyorum arkadaşlar. Ayarlıyorum. 2 gün sonra yine aynı şeye geliyor, ayara geliyor. Yani bakın. Ha, şimdi yine bak açık renk açığa geçti. Kulağımda da kulaklığım dizi, Aile dizisine başladım. Kaçıncı bölümdeyim? 6. bölümdeyim. 5 bölümünü önceden bakmıştım. Ömer dizisini sezon finali yaptım. <laughs> Yapabildim. Ondan sonra şimdi işte Aile dizisiyle devam ediyorum. Pek beni açmadı daha o dizi. Bakalım ne olacak. Şöyle zamanıyla bir göreceğiz. O da sezon finaline girecektir garanti. Ben saçlarıma uzun süredir yani bu şeye gideliden beri, bu kuaföre gideliden beri bu Hair Dreams'in bu şeyini kullanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar fısfısını kullanıyorum. Islak saça da kullanabilirsiniz. Banyodan sonra mesela normal kuru saça da tararken devamlı kullanabilirsiniz. Bu benim kaçıncı? Üçüncü şişem. Üçüncü. 2 yıl oldum oraya gitmeye başlayalı. Bir de hatta böyle hediye, yılbaşında hediyesi vardı. Onu da kullandım, bitirdim. Yani saçlarıma benim çok iyi geliyor ama işte salondan alıyorum ben. Hair Dreams yazıyor üzerine zaten. Hair Dreams pH and Shine Spray. Yani oradan alınıyor 22 euro. 22 euro bu. Böyle. İkide bir şeyden de telefonuma da mesaj geliyor arkadaşlar. Bizim aile grubundan Cihan'a. Cihan bu ara bayağı kilo verdi maşallah var. Kaç kilo verdi? 6 kilo. 6 kilo verdi zannedersem. 6 kilo. İlkay diyor ki yüzünden acayip belli Cihan kilo verdin, yüzün bile süzülmüş diyor. Dikkat ediyor bu ara biraz. Hani şimdiki böyle şey müşterim yapmadım, hani yiyeceklerini değiştirmedim. Hani zepse fazla şu bu hani yemiyor yine ama az yiyor. Bir öğün eksik yiyor. Mesela 12 saat aç kalıyor. Ben 16-8 yapıyordum ya bir zamanlar, hatırlayanlar var mı? 3-4 kilo fazlam var diye. 8 saat yiyordum, 16 saat aç kalıyordum. Sadece su içiyordum. O da şimdi böyle 12 saat falan idare edebiliyor. Yani onunla bayağı bir şeyler yaptı, verdi kilo. Yüzüme tonik olarak Rosense'in bakın bu gül suyunu kullanıyorum. Bu da bitti. Bu da güzel cildime, bu da güzel iyi geliyor. Gül suyu. Zaten gül yağlarını, şunları bunları ben çok sevdiğim için bunu kullanıyorum Deli Gönül bu aralar diyor ki git Kanebo'nun o kremini al Sensai'nin 150 euroluk kremi. Bir de %25 indirim alırsam şöyle 110 euro falan gelecek. Hep böyle kafam gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Al alma, al <laughs> alma diye böyle. Şu an Sinoz'u kullanıyorum zaten. Ondan başka kremim de yok. Bir yağlarım var. Evet. Bir gece kremim şu birazcık kalmış. Bakın Agartha'nın. Bunu da kullanıyorum. Bitti zaten. Bayağı dayandı. Bu da bayağı dayandı. Banyoya girmişken şu bakım ürünlerini de madem başlamışken göstereyim. Bakın Sinoz'un bu göz kremini kullanıyorum. Mesela Sinoz'da hiç güzel değil, ben beğenmiyorum diyenler var. İşte bu her zaman için ne bileyim cildinize bağlı, artık cildinizin yapısına bağlı. Ve Sinoz'un bu yağını çok seviyorum arkadaşlar. Bu yağını Sinoz'un çok seviyorum. Dekolteme bilhassa bunu kullanmasını seviyorum. Veya vücutuma, yüzüme de kullanıyorum yani. Bu saçlara falan da kullanılan bir şey. Bu Miracle Oil. Bunu da çok sevdiğim bir yağ. Zaten yağların hastasıyım. <laughs> Yağ olsun da ne olursa olsun. Gül yağları mesela. Gül yağlarım neredeyse bitti. Sadece bana İlkay Türkiye'den getirmişti. O var. Onu da zannedersem Keller'e koydum taşınırken. Vallahi burada bulamıyorum. Şu an bakın bunu açtım. Bu Lakura'nın, bu da Gesichtsöl, gül yağı. Böyle yüz için falan. Yani gülle olan yağları veya yağ olsun da yani önemli olan, ben yağ olduğu zaman daha iyi hissediyorum. Yağ sürdüğüm zaman cildime. Sinoz'un şu vitamin C bu serum mesela. Bunu da seviyorum. Bu da iyi oluyor. Böyle bakımımdan önce sürüyorum ben bunu. Mesela geceleri yatmadan önce kremin altına sürüyorum. Güneş kremi arkadaşlar. Sadece o Nivea'nınki var ya, aslında ben Nivea fan değilim, pek sevmem. Ama onu Angebot vardı, öyle almıştım yüzüm için. La Roche'un bir tane yüz için böyle fısfısı vardı. Geçen yıl almıştım, bitti. Arıyorum şu an, eczanelerde bulamıyorum. Zannedersem online sipariş vereceğim. O da çok güzeldi. Şunu da göstermem lazım. Bunu kaç yıl önce bu parfümü Türkiye'den bana dayımın kızı Esra hediye etmişti. Çok hoşuma gitmişti. Ondan sonra bir sene daha gittim, tekrar verdi, hediye etti. Sonra annemlerle göndermişti. Bakın bu son şişe, son şişe. Yani bayağı vardı bundan. Bu da çok güzel kokuyor. Bunu da çok beğeniyorum. Parfümlü bayan deodorant. Sheila Pua. Türkiye'de olanlar muhakkak bunu biliyordur. Bu da çok güzel. Eyüp Sabri Tuncer'in bu Body Splash, vücut kokulu vücut spreyi. Bu da çok güzel arkadaşlar. Bunu da çok beğeniyorum. Bakın bunu yeni açtım. Bir tane daha olması lazım bunlar. İki çeşit vardı.
Bitti mi? Miley mi odasına koydu yine kullanmak için bilmiyorum. Çünkü bu ara şey böyle bakım şeylerim, ürünlerim olsun, makyajlarım olsun aradan kayboluyor. Zannedersem Miley artık yaşı geldi. Böyle yavaş yavaş benim ürünler aradan kayboluyor. Aslında o da buraya koyuyor ürünlerini ama bazılarını da demek ki odasına şey yapıyor, götürüyor. Bu Hydroboom'un ben saç batı mı deniyor, ne diyor? Ondan almıştım ve bu spreyden almıştım. Türkiye'den getirmiştim ben bunu. Bunu bayağı bir hype böyle Instagram'da falan hep böyle tatile gidenler, izne gidenler bundan alıyordu. Ben de aldım. Neyi fark ettim? Ben bunu saçımı bunu sıkıyorsunuz, sonra yıkadıktan sonra bir daha şey yapmıyorsunuz. Ben bunu sıkınca benim saçlarım böyle yağlı gibi oluyor. Yağlı gibi, ne kadar kurutsam yağlı gibi oluyor. Ben yani pek beğenmedim yani. Bilmiyorum, benim saçlarıma pek olmadı. Miley arada saçlarını sıkıyor bunu. Ve Yves Rocher'in bu Manoi de Tahiti yağı. Böyle hafif simli bir yağ. Bunu kaç yıllardır kullanıyorum arkadaşlar. Yani ne bileyim, Yves Rocher'e ilk alışveriş yapmaya başladığımda Yves Rocher'den bunu almıştım. Yazın daha çok kullanıyorum bunu. Bu da çok güzel bir yağ. Yani bunu çok çok beğeniyorum. Böyle hafif böyle bir pırıltı veriyor cildinize sürdüğünüz zaman. Yazın bilhassa böyle güzel böyle bronzlaşmış cildinize falan sürdüğünüz zaman yani bu da çok güzel bir yağ. Lapitak mı yazıyor? Topuk çatlak kremi. Bunu da mesela ayaklarıma kullanıyorum. Mesela benim ayaklarımda çatlak değil de çok kuru. Kurudukça da tabii böyle hafif çatlaklar olabiliyor. Onun için önlesin diye bakın bunu kullanıyorum. Topuk çatlak kremi. Yani bu da benim hoşuma giden kremlerden biri böyle ayak için. Paytay bu siyah. Bakın Paytay'ın bu yağı. Ben de bunun oranj, turuncu rengi olanı vardı. Ben kullanıyordum. Ve Miley'e sonra bunu aldım. İki tane arkadaşlar. Bakın bu da bitiyor. Miley'in burada böyle çok sivilceleri vardı ya. Bundan kullandı. Ama uzun süre kullandı. Öyle bir iki hafta kullanınca etkisi olmuyor. Bayağı uzun süredir kullanıyor. Hala da arada sürüyor. Bu küçük küçük sivilcelerine iyi geldi. Tabii ki temizlemesi güzel, cildine önemli. Ve bu yağ. Bu yani bayağı Miley'e iyi geldi. Bu Paytay ne varsa içinde artık bunun etkisi, yağı böyle. Rosehip Oil. Bu benim ikinci şişem arkadaşlar. İlk aldığımda o zamanlar göstermiştim. Sonra bir daha aldım. Rosehip Oil. Bu. Bu da çok güzel. Baya baya bir şeyler gösterdim. <laughs> Banyoya girmişken bakım ürünlerimden şu an yani böyle tam bu aralar kullandıklarım. Öbür şeyimde, dolabımda da var birkaç bakım ürünüm. Onları arada kullanıyorum. Kelerde olan ürünlerim var, sabunlarım var daha tabii ki. Bunlar hepsi buraya banyoya sığmadığı için onları kelere indirdim. Böyle zamanıyla çıkartıp çıkartıp kullanıyorum sırayla. Silas'ım, Miley gitti odaya, gider misin? Onun yanına gir yat, yürü git. Miley benim Yatak odama gitti. Benim odama. Benimle yatacakmış bugün. Baktığı filme yine üzüldü benim kızım. Bakma şöyle filmlere diyorum. Bakıyor. Annesini kaçırmışlar. O filme baktı. Ben öyle birazcık gördüm ama pek yani şey olmadım yani pek odaklanamadım filme. Burada bir şeyler yaptım mutfakta. Temizledim işte. Sonra işte banyoya gittim. Size biraz çekim yaptım. Derken geldi benim yatağıma yattı. İkimiz yatacağız bugün. Silas üçümüz yatacağız daha doğrusu bugün değil mi? Üçümüz yatacağız bugün. Tamam, yatacağız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda görüşelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma bir beğeni. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.